Abi sen de geç abi. Burası 7000 metrekare civarındaydı. Bir beton kütle vardı burada, kullanılmayan bir alan. Bu beton kütledeki kullanılmayan alanı Samsun'a nasıl daha güzel bir hale getirebiliriz diye bir çalışma yaptık. Türkiye'de bir örneği var bunun ama çok küçük bunun yanında. Bunun çok daha büyüğünü Karadeniz bölgesine, Kuzey Anadolu'ya tamamına hitap edebilecek şekilde aynı anda 600 çocuğun oynayabileceği, temiz hava sirkülasyonunun çok sağlıklı olduğu bir yapı oluşturalım istedik. Oluşturduğumuz yapı hem de bina olmasın, bir kütle oluşturmasın arzu ettiğimiz için böyle bir fikir oluştu. Çok da güzel bir alan haline geldi. Çocuklarımızın gözlerindeki mutluluğu görmek gerçekten bizleri de çok mutlu etti bugün. Hem ekonomik olarak herkesin ulaşabileceği bir alan olmuş oldu burada. Hem de aynı anda 600 çocuk burada çok eğlenceli bir vakit geçirme imkanına sahip oldu. Buradaki trambolin alanı Türkiye'nin en büyük trambolin alanı. Airdome şeklinde de Türkiye'nin en büyüklerinden biri, Türkiye'nin en büyüğü, Avrupa'nın en büyüklerinden biri oldu. Gerçekten Samsun'a hayırlı olmasını diliyorum. Hep diyoruz parlayan şehir, gururla Samsun. İyi ki Samsunluyuz, iyi ki Samsun'dayız. Samsun'a hayırlı uğurlu olsun.
Güzeldi. Çok güzel. Çok büyük olması da güzel bence.
Evet, çok eğlendik. Çok güzel eşyalar, aktiviteler var.
En çok şişme oyun alanı ve zıp zıp güzel mesela.
Evet, bu parkurlar da çok güzeldi. Oradaki atlama yeri de çok güzeldi. Çok eğlendik biz burada.
Evet, çok beğendim. Çok eğlenceli bir yer. Kaydıraklardan kaydık, top havuzlarında oynadık. Böyle atlı karıncalara bindik. Arabalar sürdük. Akülü arabalar. Şöyle trambolinlere falan bindik. Çok eğlenceliydi, çok eğlendik.
Kaydıraklardan kaydım. Şu salıncaktan sallandım. Kum top havuzunda oynadım.